Açık Öğretim Fakültesi Özet Konu Anlatımlı İngilizce kitabımız çıktı arkadaşlar. Kitabımız 2007-2013 yılları arasındaki Açık Öğretim Fakültesi İngilizce sorularının detaylı çözümleri ve bu sorulardan çıkarım yaparak hazırlamış olduğumuz konu anlatımını içeriyor arkadaşlar. Kitabımız İrem Yayıncılık'tan çıktı. Kitap toplamda 285 sayfalık bir kitap ve bunun 45 sayfası konu özeti olarak yer alıyor. Kitap arkadaşlar 1. sınıftan 4. sınıfa kadar size yardımcı olacak kaynak bir kitap niteliğinde. Ve konu özetine bakmak istersek arkadaşlar bir önce bahsettim, 45 sayfalık bir konu özeti var. Bu konu özetini çıkartırken özellikle de soruları çözerken, soruların detaylı çözümlerini yaparken edindiğimiz izlenimler neticesinde pratik konu anlatımını hazırladık. Yani soruları incelerken yaklaşık 400'e yakın soru inceledik ve bu soruları incelerken arkadaşlar buradan çıkan ve sizlere pratik bir şekilde nasıl yardımcı olacaksa o şekilde hazırlanmış bir yapı içerisinde. İsterseniz bu konu anlatımlarına bir göz atalım. Bu şekilde de kitabımızı tanımış olursunuz. Örnek verecek olursak arkadaşlar, sorularda özellikle de WH questions dediğimiz what, where, which, when, who, whose gibi biliyorsunuz neler var? Soru kelimeleri var. Bunları çok sık gördüğümüzü söyleyebilirim. Ve konu anlatımını hazırlarken arkadaşlar özellikle de notlarımız var burada. Bu notlar sizin çok fazla işinize yarayacaktır. Ve örnek sorularımız da olacaktır. Örnek sorularda baktığımızda mesela A şıkkında yes it is a book. Evet bu bir kitaptır. It is a book. Bu bir kitaptır. No it isn't a book. Hayır bu kitap değildir gibi Türkçelerin de karşısında ya da yanında bulacaksınız arkadaşlar. Dolayısıyla teker teker konu anlatımlarını göreceksiniz. What ne demek biliyorsunuz. What is your name? Adın ne? My name is Fatih. Bu soruya verilecek olan cevabı hemen altında yazdık. Bunların haricinde arkadaşlar bununla ilgili örnekler ne şekilde geliyor? Sorularda ne şekilde soruluyor? Onları da görme şansına sahip olacaksınız. Örnek vermiş. What nationality are you? Yani ırkın ne, ulusun ne anlamında. Ya da what is your nationality diye de gelmiş bir kısım sorularda. I am a Turk. Yani ben bir Türk'üm diyor. What nationality is Hans?
Hans'ın milliyeti ne? He is German. O Almandır diyor arkadaşlar. Bu mesela 2012 yıl sonu 18. soru olarak karşımıza gelmiş. Biraz daha ilerlediğimizde konu anlatımlarını arkadaşlar, yani bir önce soruda mesela German demiş, Alman. Burada ise arkadaşlar biz nationalities yani ırkları, ulusları da verdik. Ve kitabımızın konu anlatımında arkadaşlar özellikle de bu bölümlerde işte 2008 bütünleme sınavının 20. sorusunda gelmiş. 2010 bütünleme sorusunun 13. bütünleme sınavının 13. sorusuna gelmiş. Ya da 2011 bütünleme sınavının 16. sorusuna gelmiş gibi bilgilere ulaşacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar, yani bu bilgilere bakarak bu konunun ne kadar sık sorulduğunu da çok rahat bir şekilde bilgi olarak edineceksiniz. Dolayısıyla konu anlatımı arkadaşlar çok özet bir şekilde sunmuş olduğumuz bir kısım, bir bölüm. Yani bu 40-45 sayfalık bölüme çalıştığınız zaman komple 1. sınıftan 4. sınıfa kadar ki bütün konulara rahatlıkla ama rahatlıkla aşina olacaksınız ve bu konuları rahatlıkla öğreneceksiniz arkadaşlar. Ve dilini çok sade tuttuk kitapta. Örneğin burada saatlerle ilgili bir bölüm var. What time is it? İşte saat kaç diyor. It is 10 o'clock. Tam saatlerde ne şekilde söyleneceği, buçuklarda ne şekilde söyleneceği yine detaylı bir şekilde karşımızda. Diğer türlü işte it is 25 past 12, yani 12'yi 20 geçiyor derken ya da it is 5 past, pastlı durumlar ya da to'lu durumlar, bunları da teker teker rahatlıkla görüyorsunuz. Sonra what'la sorulan diğer sorular, işte havanın ne şekilde olduğu veya how is the weather, what is the weather like gibi havanın ne şekilde olduğunu soran soru kelimeleri, soru kalıplarını görüyoruz. Bunların da yine 2007 yılının 26. sorusu olarak geldiğini ve diğer yıllarda da en az 3 yıl geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde örnekler veriyoruz. Bu örneklerle beraber siz de konuyu daha iyi anlama şansına sahip oluyorsunuz. Konu anlatımı bu şekilde sürüyor. Bunun haricinde bir de sorulara göz atalım isterseniz, kitap içerisindeki çıkmış sorulara. Mesela 2007 yılının Açık Öğretim Fakültesi ara sınav sorusuyla devam edelim isterseniz. Sorularıyla devam edelim. Arkadaşlar sorular bu şekilde. Yine çıkmış soruları teker teker buraya özenle yazdık ve mesela birinci soruyla başlayalım isterseniz. Bunun birazdan detaylı açıklamasını da size göstereceğim. Soruda yes I am Bill demiş. Şimdi arkadaşlar cevap eğer yes I am Bill, yani evet ben Bill'im diye söylüyorsa buradaki I öznesi dikkatimizi çekiyor.
Ne diyoruz? Eğer cevabımızda I varsa arkadaşlar sorumuzda you vardır diyoruz. Hangisinde you var arkadaşlar? Sadece Bursa şıkkındaki cevabımızda you var. Sorumuzda you var. Dolayısıyla direkt olarak cevabımızı buradan bulabiliriz. Diğerlerine baktığımızda is he your brother? O senin erkek kardeşin mi? Ceyhan şıkkında is his name Bill? Onun ismi Bill midir? Denizli şıkkında what is his name? Onun adı nedir? Edirne şıkkında is Bill your nephew? Yani Bill senin yeğenin midir diye soruyor arkadaşlar. Dolayısıyla erkek yeğenin midir diye soruyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada are you Bill? Sen Bill misin? Cevapta Bill, evet ben Bill'im diye cevap veriyor. Bir başka soruda arkadaşlar, ikinci soruda I am fine thank you. Ben iyiyim teşekkürler diye cevap vermiş. Dolayısıyla arkadaşlar yine bir önce söylemiş olduğumuz kural da burada geçerli. I var. Dolayısıyla you ile soracaktır. You ile sadece ama sadece Adana şıkkındaki sorumuz vardır. How are you? Nasılsın? I am fine, thank you. Kalıplaşmış bir soru bu. Bursa şıkkında is she your sister? O senin kız kardeşin mi? Diğerinde what is your name? Yani Ceyhan şıkkında senin adın nedir? Who is that? Şu kimdir? How is she? O nasıldır diye soruyor arkadaşlar. Doğru şıkkımız yine Adana şıkkı olacaktır. Şimdi her bölümün arkasında yaklaşık olarak 30 tane soru var burada arkadaşlar. Bu sorular bu şekilde gidiyor. Ve sorulardan hemen sonra siz bu soruları çözdükten sonra arkadaşlar cevaplarını kontrol etmek amaçlı hemen arkasındaki sayfalarda ne geliyor? Açıklamaları geliyor. Ve açıklamalar çok detaylı bir şekilde, yani bütün şıkların ne anlama geldiğini size söyleyecek. Bunun haricinde detaylı bir açıklaması var. Eğer cevapta I varsa soruyu ile sorulmuştur diye detaylı cevaplar sizin çok işinize yarayacak. Yine aynı detaylı cevap burada verilmiş arkadaşlar ve bütün şıklar teker teker açıklanmış. Dolayısıyla size sadece kitabı düz roman gibi okusanız bile rahatlıkla İngilizceye vakıf olabileceksiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar kitabın en önemli özelliklerinden bir tanesi, bir önce bahsettiğim gibi çözümlerinde neden atıyorum Adana şıkkı olmuş da diğer şıklar olmamışı tartışmamız. Dolayısıyla burada sadece doğru şıkkı tartışmıyorsunuz, doğru şıkkı öğrenmiyorsunuz. Diğer şıkların da neden olmadığını öğrendiğinizden dolayı Aslında bir soru üzerinde 4-5 tane konuyu tekrar etmiş oluyorsunuz. Bu şekilde çalışarak arkadaşlar bütün sorulara rahatlıkla vakıf oluyorsunuz. Biraz daha örnek göstereyim mesela. Konuşmada cevap olarak Jack evet tabii ki diye cevap vermektedir. Burada bütün şıkların teker teker Türkçe karşılığını görebiliyorsunuz. Bu şekilde kelime ezberleme noktasında da sıkıntı yaşamayacaksınız. Ve detaylı açıklamalarını okuyarak da arkadaşlar bu soruyu ne şekilde çözeceğiniz konusunda tüyoları da almış olacaksınız. Arkadaşlar kitaba İrem Yayıncılık.com.tr'den veya akademik kitap satan bütün kırtasiyelerden, bütün kitapçılardan ulaşabilirsiniz. Kitabımızın sınavlarınızda faydalı olması temennisiyle hepinize başarılar diliyorum.